Ya ben gidiyorum bu evden, tamam mı?
Kızım sus, bağırma, rezil oluyoruz.
Bağıracağım işte. Aa!
Ulan bağırma, alırım ayağımın altına he!
Ya, bir de öldürmeye kalkacağım beni değil mi? Bir gün durmam ben bu evde Allah!
Ulan bana bak, dur, nereye gidiyorsun gene? Kızım sus! Hay Allah, sus, sus ulan, sus diyorum! Sus! Allah'ın sabirin, kızım sus, deli etme adamı!
Ay Allah'ım kurtarın! Kurtarın beni Allah aşkına komşular!
Sus!
Bu canavardan kurtarın beni!
Ulan sus! Bana bak hasta,
Allah!
Gene başladılar.
Nermin, Nermin gel buraya içeri!
Allah! Dokunma! Dokunma diyorum sana!
Ulan gel buraya içeri!
Dokunma diyorum sana! Dokunma bana!
Ulan gel buraya, konuya konu rezil olduk imansız karı!
İstemiyorum! Allah'ım dokunma bana!
Her gün her gün bu muhabbet nedir be?
Sana ne?
Senin yüzünden çektiğimiz...
Dur dur! Dokunma bana! Sabah sabah beni dövmeye kalktı ama teyze!
Ha. Vallahi yapmadım teyze, gözüm kör olsun yapmadım, iftira ediyor.
Ayıp oğlum, ayıp.
Ya yapmadın değil mi?
Vallahi bak Nermin, demin yapmadım, şimdi yaparım ha.
Gel vur! Vur hadi, ne duruyorsun? Bırak Zeynel abi!
Ha.
Bırak öldürsün beni, gel vur hadi!
Rezil oldu Rabbil Alemin, görüyorsun değil mi? Görüyorsun.
Ya ben gidiyorum bu evden, tamam mı?
Kızım sus, bağırma, rezil oluyoruz.
Bağıracağım işte! Aa!
Ulan bağırma, alırım ayağımın altına he!
Ya, bir de öldürmeye kalkacağım beni değil mi? Bir gün durmam ben bu evde Allah!
Ulan bana bak, dur, nereye gidiyorsun gene? Kızım sus! Hay Allah, sus, sus ulan, sus diyorum! Sus! Allah'ın sabirin, kızım sus, deli etme adamı!
Ay Allah'ım kurtarın! Kurtarın beni Allah aşkına komşular!
Sus!
Bu canavardan kurtarın beni!
Ulan sus! Bana bak
Allah!
Gene başladılar.
hasta, Nermin, Nermin gel buraya içeri!
Allah! Dokunma! Dokunma diyorum sana!
Ulan gel buraya içeri!
Dokunma diyorum sana! Dokunma bana!
Ulan gel buraya, konuya konu rezil olduk imansız karı!
İstemiyorum! Allah'ım dokunma bana!
Her gün her gün bu muhabbet nedir be?
Sana ne?
Senin yüzünden çektiğimiz...
Dur dur! Dokunma bana! Sabah sabah beni dövmeye kalktı ama teyze!
Ha. Vallahi yapmadım teyze, gözüm kör olsun yapmadım, iftira ediyor.
Ayıp oğlum, ayıp.
Ya yapmadın değil mi?
Vallahi bak Nermin, demin yapmadım, şimdi yaparım ha.
Gel vur! Vur hadi, ne duruyorsun? Bırak Zeynel abi!
Ha.
Bırak öldürsün beni, gel vur hadi!
Rezil oldu Rabbil Alemin, görüyorsun değil mi? Görüyorsun.